Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Hacıoğlu Kebapçısı şehrin lezzet noktasını sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Hacıoğlu Kebapçısını sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Cengiz Suvari'nin bugün açmış olduğu bu muhteşem alan içerisinde bu güzel Hacıoğlu Kebapçısını sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? Sıhke Caddesi, Altaylı Parkı karşısı, İpek Yolu Van'da değerli dostlarımız. Suvarioğlu Kebabı aynı zamanda et hotmail noktadan da ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Burasını şimdi sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Hacıoğlu Kebapçısını sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Cengiz Suvari'nin işletmesini yapmış olduğu bu güzel yeri sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Yine tabii ki çelenk gönderen sevgili dostlar var. Aynı zamanda Zafer Mir Sultanoğulları çok güzel bir çelenkle hayırlı uğurlu olsun dileklerinde bulunmuşlar. Yine Doğuş Züccaciye Limited Şirketi Latif Bilici Türk'te çok güzel bir çiçekle onurlandırmışlar. Kendilerine kalbi teşekkürlerimi sunuyorum değerli dostlarımız. Evet, Hacıoğlu Kebapçısı Sıhke Caddesi'nde gerçekten muhteşem güzel yeriyle sizlere hizmet sunan bu güzel yeri sizlere tanıtıyoruz. Y- yine bir çiçekle aynı zamanda Yemen Yapı Dekorasyon hayırlı uğurlu olsun dileklerine bulunmuşlar. Yemen Yapı Dekorasyon'a da en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz. Edoş'un babası Mahmut çok güzel bir çiçekle burayı onurlandırmışlar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Yine Kadersan Reklam yeni iş yerinde başarılar diliyor. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yine Sina Halı bizim değerli dostumuz da buraya en güzel bir şekilde çiçeklerini göndermişler. Kendilerine teşekkürlerimi sunuyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yine Nur Perde ailesi çiçek göndermişler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Sıhke Caddesi'nde Altaylı Parkı karşısında İpek Yolu Van'dayız değerli dostlarımız. Sivar Hacıoğlu Kebapçısını sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. İrtibat telefon numarası veriyorum. sıfır dört yüz otuz iki iki yüz on dört altmış altı altmış altıdan siparişlerinizi verebilirsiniz değerli dostlarımız.
Bugün açıldı burası. Gerçekten çok güzel. Hacıoğlu Kebapçısı şehrin lezzet noktası diyoruz. Gerçekten çok güzel alan içerisinde Cengiz Suvari'nin bu güzel mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Ben Tempo Televizyon'un yapımcısı ve de sunucusu Ercan GÖNÜLTAŞ. Burayı tanıtmanın şu anda mutluluğunu, keyfini, hazını yaşıyorum değerli dostlarımız. Gerçekten muhteşem bir alan içerisinde böylesine güzel bir mekanı Hacıoğlu Kebapçısı olarak Vanların hizmetine aynı zamanda sunmuşlar. Gerçekten çok güzel bir alan içerisinde böylesine güzel bir mekanı Sikka Caddesi'nde insanlarımızın aynı zamanda böylesine güzel bir mekanı sundukları için biz kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Ee, bugün açıldı Hacıoğlu aynı zamanda kebap salonu. Ee, gerçekten muhteşem e, dizaynıyla, dekorasyonuyla göz dolduruyor. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz öncelikle. Tuğba Hanım, sizlerle tanıştık. Merhaba. Şöyle bir mikrofonu satayım sizlere. Nasılsınız güzel insan öncelikle?
İyiyim, teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyiyiz.
Ee, aynı zamanda yine buranın sahiplerinden e, sayılırsınız.
Evet. Evet, evet. Çok kardeşim.
Kardeş sayılıyorsunuz. Cengiz e, Suvari'nin.
Kız kardeşim.
E, hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık sizin de. Hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum sizlere. İnşallah ticari hayatınızda da başarılar diliyoruz.
İnşallah, inşallah. Yani umarım herkes memnun kalır.
Sağ olun, var olun.
Ee, bu konumda çok talep vardı. Umarım herkes e, beklentiye karşılarız diye düşünüyorum.
Valla maşallah bugün açılmasına rağmen gerçekten kalabalık.
Evet, evet. Şu an biraz sakin. Sabah daha iyiydi. Keşke sabah gelseydiniz.
Evet.
Ee, e, tabii ki, tabii ki.
İşte biz de bir yere aynı zamanda e, davetliydik, gelemedik. Kusurumuza bakmayın.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Evet değerli dostlarımız, gerçekten Van'ın insanı, muhteşem insanlar. Ee, sizlere hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun. Aileler değil mi? Evet, çok güzel. Evet değerli dostlarımız, görüyorsunuz böyle muhteşem bir alan içerisinde, muhteşem bir şekilde burada bir güzellik var, bir ahenk var. Hakikaten çocukların da aynı zamanda gelip burada çok güzel bir şekilde aynı zamanda burası hakikaten Van'ımıza, Sıkka Caddemize, HACIOĞLU KEBAB SALONU hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ailelere de gelmişler, burada yemeklerini yiyorlar. Afiyet olsun, bal şeker olsun inşallah değerli insanlar. Evet, görüyorsunuz değerli dostlarımız. Burası geniş bir alan içerisinde. Görüyorsunuz masa, sandalyelerin e, dizaynı, mükemmelliğini. Çocuklar geliyorlar burada aynı zamanda eğleniyorlar. Anneleri yemek yerken çocuklar da burada eğleniyorlar aynı zamanda değerli dostlarımız. Burası çok güzel bir mekanı sizlere tanıtıyoruz ayrıca. Hakikaten tebrik ediyoruz. Bak burada aynı zamanda açık ayranımız da var.
Değerli dostlarımız. Evet, yine ustalarımız değil mi? Burada çok güzel bir şekilde, aynı zamanda dizaynı çok güzel. Görüyorsunuz değerli dostlarımız. Hakikaten burada salatalar hazırlamışlar. Aynı zamanda. Evet, selamun aleyküm. Merhaba, nasılsınız? İyisiniz. Şöyle lahmacun ustası mı?
Evet.
Buyurun. Sizleri tanıyalım.
Ben Erdal Usta.
Bugün açıldı burası.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Nasıldı bugün işlerimiz?
Güzel, e, gayet güzel geçti.
Değil mi?
Evet.
Tebrik ediyoruz sizleri.
Teşekkürler, sağ olun.
Ee, hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Başarılar diliyorum aynı zamanda.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Var mı söyleyeceğim bir şey?
Yok, sağ ol.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz. Evet değerli dostlarımız, gerçekten burası böyle temiz, nezih bir alan içerisinde böyle ustalarımız hummalı bir çalışma yapıyorlar. Cengiz Bey de onları kontrol ediyor. Evet, selamun aleyküm. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sizleri tanıyalım. Şöyle.
İsmim Cüneyt. Soyadım da Can.
Çok güzel, memnun oldum.
Ben de memnunum.
Bugün açıldı burası. Nasıl, memnun musunuz?
Evet. Çok güzel.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Hayırlı günler diliyoruz sizlere.
Çok teşekkür ederim.
Ben de sizlere teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Teşekkürler.
Eyvallah. Görüyorsunuz değerli dostlarımız, gerçekten çok güzel bir alan içerisinde muhteşem bir şekilde Hacıoğlu Kebapçısı sizlere en güzel hizmeti sunan bu güzel mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet, burası Sıhke Caddesi'nde ve Cengiz Suvari'nin bu güzel mekanını sizlere tanıtıyoruz. Şimdi bir güzel dostumuzu da tanıyalım aynı zamanda. Evet sevgili dostlarımız, şimdi e, burada kasanın sorumlusunu tanıyalım. Merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Teşekkürler, sizler sormalı.
Ben de çok teşekkür ediyorum sizlere.
Tabii.
Bugün açıldı burası. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Durmasın inşallah sizlere.
Amin cümlemiz efendim.
Hakikaten çok güzel bir, aynı zamanda ambiyansı olan böylesine güzel bir mekanı sizler e, işletmesini yapıyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Bundan dolayı sizlere e, kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Ve de ticari hayatınızda da başarılar diliyorum değerli dostumuz. E, söylemek istediğim şey var.
Söylemek istedim yani e, Vanlı olarak e, e, özellikle bir şey hemşirelerinde derseniz bile dahi yani Sıhke Caddesi'ndeki böyle güzel bir nezih bir ortamda güzel bir yemek sunulur, çok şeref veriyorum.
Sizleri gerçekten yürekten kutluyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
E, Altaylı Parkı karşısında
Evet, Suvari HACIOĞLU Kebapçısı.
Suvarioğlu,
Suvari HACIOĞLU Kebapçısı'nın şapsıdır.
Hacıoğlu Kebapçısına ne yapıyoruz? Bekliyoruz.
Evet, herkese bütün düsü İbrahim.
İbrahim Bey hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Hoş geldiniz.
Ben sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun, güle güle.
Eyvallah.
Sağ olun.
Evet sevgili dostlarımız, şehrin lezzet noktası olan bu güzel mekanı sizlere tanıtıyoruz. Yine burada çok güzel, aynı zamanda ihtiyacınızı giderebilecek güzel verimiz var. Evet. Böylesine güzel bir mekanı şimdi sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi gayet böyle güzel bir mekan. Aynı zamanda muhteşem, tebrik ediyorum. Evet, burada aynı zamanda değerli dostlarımız V I P salonu var. Belediye başkanlarımızın, dernek başkanlarımızın böyle özel toplantılarını yapabileceği çok güzel bir alan da var aynı zamanda. Tebrik ediyoruz. Gerçekten muhteşem bir alan içerisinde. Burada toplantılarınızı, yemeklerinizi en güzel bir şekilde yapabilirsiniz aynı zamanda değerli dostlarımız. Evet, görüyorsunuz. Su ve de Hacıoğlu kebapçısı en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde ortaya koymuşlar. Biz kendilerini yürekten kutluyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar değerli dostlarımız. HACIOĞLU Kebap Salonu'nun aynı zamanda bebek bakım odasını sizlere tanıtıyoruz. Çocuklarınızı altı ıslattıysa burada en güzel bir şekilde ne yapıyorsunuz? Tanıtıyorsunuz. Burası da bayan mescidi aynı zamanda değerli dostlarımız. Bu da bayanlarımız geliyor, yemeklerini yiyor. Namaz vakitlerinde de namazlarını kılıyorlar. Burası da bay mescidi aynı zamanda. Burada da yine aynı zamanda ne yapıyorlar? Tabii ki namazlarını kılıyorlar. Tebrik ediyoruz Hacıoğlu kebapçısını, SUVARİ kebapçısını yürekten tebrik ediyorum. Sizleri Sıhke Caddesi'ndeki olan, Altay Parkı'nın karşısındaki olan bu güzel mekanı sizleri bekliyoruz değerli dostlarımız. Evet, Hacıoğlu'nun en küçük müşterisi yanımıza kadar geldi. Bizi onorize etti. Merhaba. Nasılsın? İyisin.
Gittim.
Senin adın ne? Adın?
I I
Ali.
I
Yusuf. Yusuf nasılsın? Ne güzelsin sen. Yusuf gibisin maşallah. Keyifler nasıl? İyi mi? Bugün burası açıldı. Sevindin mi buraya açılmasına? Hı?
S.
Evet. Beni sevdin mi? Beni sevdin mi? He? Ben de seni sevdim. Seni öpüyorum. <laughs> Canısın. Teşekkür ederim. Yusuf'u gönderdik. Hakikaten Yusuf buranın aynı zamanda en küçük şu anda müşterisi. İnşallah burası hayırlı uğurlu olur.